Çok sağ olun.
İzmir Kitap Fuarı İzkitap kapsamında on gün boyunca bu güzel ortamda kitapla, müzikle, edebiyatla e, birlikte dolup taşacak ve gerçekleşecek. Bu yıl fuarda anime ve manga tutkunları için özel bir alan oluşturdu arkadaşlarımız. Özellikle gençler manga ve animeye özel bir ilgi duyuyor. Bunu biliyoruz. Kitap fuarlarının en önem verdiğim yanlarından biri bu. Ee, gençleri ve çocukları kitapla, sanatla, yaratıcılıkla, hayal gücüyle buluşturmak. Geleceğin okurlarını böyle yetiştireceğiz. Ne kadar okursak o kadar elbette aydınlanacağız. Bu nedenle fuarda çocuklar ve gençler için özel etkinlikler de hazırladı e, arkadaşlarımız. Çocuk kitapları atölyeleri, masal dinletileri, yaratıcı yazarlık çalışmaları ve gençlere yönelik e, özel olarak paneller düzenlenecek. Kültür Parkı adına yakışır bir park haline getirmek için çalışıyoruz. Yakın zamanda e, çoğunuzun bildiği gibi e, park içerisinde İlber Ortaylı Kütüphanesi'ni de açtık. Kitap fuarımızla eş zamanlı başlattığımız dokuzuncu Uluslararası Edebiyat Festivali de kitapların dünyasına başka bir pencere açıyor. Üç gün boyunca yazarlar, şairler, gençler, okurlar buluşacak festival boyunca. Festivalde yine gençlerin özel bir yeri var. Edebiyat yolculuktur temasıyla yola çıkan festival kapsamında ülke genelinde liseler arası edebiyat yarışması düzenledik. Gençler yolculuk temalı öyküler, şiirler, denemeler yazdı. Gençlerin kalemi bizim için ayrıca daha da kıymetli. Çünkü geleceğin yazarlarını düşünen, üreten gençleri desteklemek e, en büyük, en önemli görevlerimizden biri. Edebiyat Festivali geleceğe de izler bırakacak. Konuk şairler şair yürüyüşü etkinliğine katılacaklar ve e, kentimizi gözlemleyecekler. Kaleme alacakları eserler festivalin onuncu yılı olan iki bin yirmi altıda İzmir Şiirleri adıyla kitaplaştırılacak. Edebiyat tarihinde kentimizden kalıcı bir iz bırakmış olacağız bu şekilde. Şairlerin gözünden İzmir'i bir kez daha okuyacağız, dinleyeceğiz. Bu çok heyecan verici bir deneyim olacak. Çünkü kültür sanat bir kentin kalbidir. Ee, adeta bununla kalbimizin atışını hissedeceğiz.
İzmir'de her çocuğun, her gencin kitapla sanatla buluşmasını özellikle istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz. Her mahallede bir kütüphane, her, her parkta bir kültür etkinliği düzenlemek için e, çaba gösteriyoruz. Her gün bir yerle de mutlaka sanat, edebiyat solunmalı diye düşünüyoruz. İzmir'in kültür hayatını zenginleştirmeye, her köşesini sanatla, kitapla buluşturmaya kararlıyız. İzmir kitapla daha güzel, edebiyatla, sanatla, umutla daha güzel.
À un moment de son périple, Hakim vit ici à Izmir. Pour dessiner cette partie du livre, je m'étais appuyé sur des photos trouvées sur Internet. Et hier, en parcourant la ville, j'ai enfin vu en vrai les lieux que j'avais dessinés à distance. Ce fut un moment très émouvant pour moi, comme si mes dessins prenaient soudain vie. Je suis très heureux de pouvoir partager ces instants avec vous, ici, dans cette ville magnifique, entourée de lecteurs passionnés et bienveillants. Çok teşekkürler.
Doğma büyüme ve e, geçmişe uzanan bir İzmirliliğim var. Bu nedenle e, çok mutluyum. Bu mutluluğum gençliğimin geçtiği mekanda bir e, buluşmayla daha da perçinleniyor. Kitap fuarları çok çok önemli. Kitabın okurla, okurların yazarlarla buluştuğu ender yerlerden biri. Direkt olarak buluştuğu ender yerlerden bir tanesi. Bu zor koşullarda biliyorsunuz her zaman ilk vazgeçilen konulardan bir tanesi kitaplardır, edebiyattır. Bu on günlük sürenin İzmir'e, okurlarına kutlu mutlu olmasını diliyorum.
İzmir yılda iki kez Türkiye'nin en büyük kitap fuarına ev sahipliği yaparak yalnızca Ege'nin değil tüm ülkenin kültür başkenti olduğunu bir kez daha kanıtlıyor.
Değerli uluslararası onur konuğumuz Sayın Fabien Toulmé'yi bugün bu değerli festival kapsamında bizlerle birlikte olduğu için, katkıları için çok teşekkür ediyoruz. Değerli festivalimize onur verdiler efendim. Uğurlu olsun diyoruz ve sizleri keyifli bir kitap standı ziyaretine davet ediyoruz. Bugün bizlerle birlikte olduğunuz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Nice güzel etkinliklerle.
Öğrencilerimize kitap kapak tasarımlarını kendileri organize ederler. Tamamen öğrencilerimizin emekleri.
Aa, çok çok tebrik ederim. Sağ olun. Sağ olun. Var mı konuşmuş
Sizin ziyaretiniz bizi çok mutlu etti başkanım.
Çok güzel bir şey yapmışsınız.
Teşekkür ederiz.
Tebrik ederim sizi. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Okuyacağım bunları.
Mutlu oluruz.
This one uh, happens in Izmir, as I said during the speech.
Hmm, yeah, yeah, yeah.
There is a part in Izmir.
Thank you, thank you. It's so valuable. Thank you so much. Thanks again.
Thank you to you.
I hope to see you soon later on.
Ben bu kitabı okuyorum. Aa, ucuz garden'da okuyorum.
Durum bu çok keyifli. Sonu da böyle hiç beklenmedik bir şekilde bitiyor.